Tefsir yazdım. Bütün tefsir yazarlarına, bütün ilim adamlarına, bütün bilim adamlarına, bütün din adamlarına bu şehrin te- uydudaki tek televizyonundan hakaret etti. Bir taneniz bir laf diyemediniz ya. Bu gariban Şenol Öksüz savundu bunu. Ama oradan bana bir şey yapamayacağını bilen bir kişi, bu bir tanesi, bu projenin bir parçası. Buradan bu maşayla közü kaydırıyor sağa sola, ateşi kaydırıyor sağa sola. Ama namerdim ben bu ateşi düşürmeyeceksem, o maşanın tutan eli bu kırmayacaksam, düşürmeyeceksem. Kırmayacaksam derken bunlar o kadar pislik, art niyetli, adi adamlardır ki derler ki tehdit etti bizi kolumuzu kırmaktan. Mecazi anlamda bir şeyi engellemek, bir dalgalanmayı, bir saldırıyı engellemek, kırmak, yani onun gardını düşürmek kırmaktır gazetecilik şeyinde. Böyle tutup da bir şeyle kırmak değil. Onlar, bu da, bu da anlaşılsın yani. Bunu bu anlamda diyorum. Bunlar o kadar adi, art niyetli, o kadar pis kalpli adamlar ki o yüzlerinin temiz görünümünün arkasında o kadar pislik ve art niyet var ki bunu bile başka yere çevirerekten gidip derler ki Şenol Öksüz beni tehdit etti. Niye? Elini kıracağım dedi yayında. Vallahi yapar bunlar ya. Yapıyorlar da ya. Adama ben habercilikle sana hesap soracağım diyorum. Gazetecinin haber sorması haberle olur, haberle. Osman Köseoğlu gibi devletin vermiş olduğu silahla değil. O hesap sorulacak sana. Ben adama diyorum ki, başka adama diyorum ki, diyorum ki e, efendim ben diyorum sana bunun hesabını soracağım. Başka bir konuyu örnek veriyorum. Gidiyor yağmurlu bir havada sırılsıklam olmak pahasına gidiyor, diyor ki Şenol Öksüz beni tehdit etti. Ha, nereye tehdit etti seni? Silah mı gösterdi sana? Bu yayından seni vuracağım mı dedi. Affedersiniz. Döveceğim mi dedi. Başka bir şey mi dedi? Hayır. Bu yaptığının hesabını soracağım dedim. Ya benim mesela hesap sormam. Ben yani bakın bakalım buradan nasıl oradan nasıl görünüyorum. Onlara söylüyorum. İzleyicilerim, değerli takipçilerim ben nasıl gördüğünü ben biliyorum. Görüyorum onları. Onları ben görüyorum şu anda. Yüz yüzeyim onlarla. Göz gözeyim onlarla. Ama bu art niyetlerle de göz gözeyim. Görüyorum onların art niyetini. Bir gazeteci sana nasıl hesap sorar? Haberle hesap sorar ya. Haberle hesap sorar sana ya. Yazdığı yazıyla, kalemle hesap sorar sana ya. Silah tutan bir adam, başka bir şeyi eli tutan bir adam gazetecilik yapmaz. Biz eli kalem tutmayıp ama kravat takıp, ceket giyip, kendine beyefendi kimliği verip, beyefendi süsü verip arkasından mafyacılık yapanları da biliyoruz. Başka iş yapanları da biliyoruz. E niye söylemiyoruz? Arkadaşlar, sevgili Rizeliler, sevgili takipçilerim, bakın bazı kurumların gözetmek zorundayım. Bazı kurumları gözetmek zorundayım. Neden gözetmek zorundayım? Çünkü o kurumların namusu, itibarı, şerefi bizim namusumuz, itibarımız, şerefimizdir. Onları kollamak zorundayım.
Şimdi benim şirketimde e, şu anda çalışan yok. Ama on beş kişinin yirmi kişinin çalıştığı dönemler vardı. Aralarından bir tane, affedersiniz, şükürler olsun böyle bir şey yaşamadık da anlamanız için söylüyorum. Bir tane hırsız çıktı. Aralarından bir tane hırsız çıktı. Ee, sevgili yönetmenim bir link paylaştım benimle. Yayın kesti yeniden mi bağlandı? Of, bugünlerde böyle bir şey yaşıyoruz sevgili dostlar. Ee, evet. İki dakika önce mi oldu? Tamam, tamam o zaman. Nerede, nerede kalmıştım? Ha, benim şirketimde şimdi on beş yirmi kişi çalışıyor. on beş yirmi kişi çalışıyor. Peki bu on beş yirmi kişinin arasından bir tane hırsız çıktı diye koskoca şirketimi itibarsızlaştırmak, ona laf demek olmaz. Biz istiyoruz ki o kurumdan o hırsız ayrılsın, biz onunla toplum adına hesaplaşalım. O kurumdan o hırsız, o yolsuz oradan ayrılsın, biz onunla toplum adına, biz de toplum gazetecisi olarak, toplumun hakkını savunan bir gazeteci olarak onunla toplum adına e, hesaplaşalım. Faturası kuruma gelmesin. E, kuruma gelmesin. Onun için bazı şeyleri e, evet beş dakika önce yayın dondu. Yine benim şeyimi bozmaya başladılar şey konusunda. Olsun. Biz bunların da nasıl olduğunu biliyoruz. Evet arkadaşlar, konular önemliydi. Bu yayını neyse takip şey etmeyelim, paylaşmayalım. Şimdi biz bazı konulara dediğim gibi bundan girmiyoruz. O kurumun içerisinde çürük elmanın kokusunun bütün kuruma yayılmasını önlemek istiyoruz. Önlemek istiyoruz, engellemek istiyoruz. Keza bir tane yetmiş beş dakika mı oldu? Bayağı oldu. Toparlayalım. Toparlayalım. Şu e, unutma sevgili yönetmenim, e, bu Tarım İl Müdürlüğü ile ilgili bir şey söyleyeceğim. E, unutma şu yeteneksiz kişiyi toparlayalım. Bununla ilgili bakayım notlarıma. Bakayım notlarıma. Unutma, hatırlat, hatırlat bana, e, hatırlat bana o Tarım İl Müdürlüğü ile ilgili konuya dönüş yapacağım. <laughs> Evet, yani bir not almıştım ama bunu söylemekten e, vazgeçtim. Şöyle vazgeçtim. E, ama sevgili meslektaşlarım ve birçok insan bunları e, bunları anlamıştır. Bu Osman Köseoğlu'na e, böyle bir isim var, bir kişi var. E, onun gibi böyle dudaklarını yamultarak video çeker. Başka hiçbir halt yapamaz.
Ancak çay baronları der ve böyle dediğim gibi özetle işte başka isim şeyler, konu başlığı söyler. İsim veremez asla. İsim veremez. Şimdi yetmiş beş dakika olmuş, birkaç konum daha var. Onları da söylemek zorundayım. Evet, ha pardon, pardon. En önemli noktayı unutuyordum. En önemli noktayı. Sevgili yönetmenim, bu konuda teknik destek ver diyorum. Bu konuya sen de vakıfsın. Bak en önemli konuyu unutuyordum. Şimdi bu muhalif haberler süreci var ya arkadaşlar, bu akşam yayın biraz uzun oldu ama konu önemli. Ee, önemli. Bundan sonra bu konuya bir kuble değineceğiz. O e, devletin silahını e, amaç dışı kullanmanın hesabını alana kadar soracağız. Alana kadar soracağız. Kovulan gazeteciye de e, hesabımız devam ediyor. Kovulan gazeteciye de, de cevap alana kadar soracağız. Nurdağı'na deprem istismarın başlığı altında ne kadar para aldın? Bak başka bildiklerim de var. Girmiyorum onlara. Şunu açıkla, kurtul. Kaç para aldın? Bunu açıklayana kadar her hafta gündeme getireceğim. Keza Ümit Hüseyin Sarı'nın köprüyü yaptırdı mı yaptırmadı mı konusu gibi. Ona da soracağız. Köprüyü yaptırdım mı yaptırmadım mı? Seyirli Büyükköy yolundaki çöken köprüyü altından harfiyat alındığı için çöken köprünün parasını kim verdi? Devlet mi? Sen mi? Yoksa oradan harfiyat alan şirketler mi? Yoksa köprü hala duruyor mu? İhale aşamasında mı? Bilmiyoruz, takip edemiyoruz. Çünkü ambargo uyguluyor bize bu kurumlar. Bilgi almada, haber almada ambargo uyguluyor. O kurumdan olan insanlar biz bir yere oturduğumuzda yanımıza düştüğünde hemen aman abi beni işte atarlar diye yanımızdan uzaklaşıyor. Ambargo ve baskı uyguluyorlar. Kamuoyu bunu bilsin. Kültür Müdürlüğü'nde aynı. Oradan birisiyle denk geldiğim zaman sahada e, aynı bu şekilde. Bunu bilsin. Evet, şimdi bu muhalif haberleri yaparken bu e, çapsız, yeteneksiz Osman Köseoğlu ile ilgili bu son bu konuyu anlatayım, anlatayım. Eğer ki unuttuğumuz bir şey varsa buradayız. Ekranlarda burada haftaya salı günü e, ben çünkü yorumlarınızı değerlendiriyorum, yazılarınızı değerlendiriyorum, merak ettiğim sorularınızı değerlendiriyorum. Hepsini elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışıyorum. Bu muhalif haberleri yaptığımız dönemin birinde bir kadın siyasetçiyle ilgili bir muhalif haber yaptık. Zaten canımı yakan da, yani üzüldüğümde ne oldu? Canımı benim bir şey kolay kolay yakamaz da yanlış kullandım bunu. Benim üzüldüğüm de şu, bu dönemde o muhalif haberleri yaptığımız dönemde bu kadın siyasetçinin yakın adamlarından birkaçı benim için şöyle bir terim kullandı. Dediler ki ya güya gazeteci yazdığı haberin beş kelimesinin üçünde imla hatası var dediler benim için. Bu e, kalitesiz, bu çapsız, bu yeteneksiz, bu tetikçilikten başka hiçbir vasfı olmayan Osman Köseoğlu direkt bu yaftayı vurdu.
Yaptığın haberlerin beşinden üçünde imla hatası var. Kardeşim, geçen bana Anadolu Ajansı'ndan haber geldi. İlhan Palut'u Palamut yazmışlardı. İmla hatası, kelime hatası haberciliğin içinde olan bir şeydir. Üstad gazeteciler hepsi bunu kabul eder. Bunu ancak senin gibi yeteneksiz, çapsız telefon habercileri dile getirir, gündeme getirir. Onu da geç. Ben ne dedim o zaman? Benim imla hatalarımın, herkesin bir uzmanlık alanı var. Benim imla hatalarımın bedelini millet ödemiyor. Ama senin, senin iftiran, Çaykur'u karalaman e, konularının bedeli milletin markasına mal oluyor. Haddini bil. Çaykur Genel Müdürlüğü'ne bir parantezine bir daha davet ediyorum. Göreve davet ediyorum. Bu adam ikide bir Kozmik Oda diyor. Kozmik Oda'yı bilirim, ciğerlerini bilirim, Kozmik Oda'da neler döndü bilirim, Kozmik Oda'da neler oldu bilirim diyor. Bu adam bunu soracaksınız. Bak vallahi bir daha hafta e, konum yoksa budur. Bir hafta içerisinde, haftaya salı gününe kadar bu adama bunun hesabı soracak. Kozmik Oda'da ne gördü? Eminim ki kapısından geçmemiştir. E yalanlayın, hesabını sorun. Çaykur'da bekçilik yapmanın, işte o dönemin e, favori siyasetçilerinin e, muhbirliğini yapmakla, onların şeyini yapmakla böyle bir P R'ı bugün niye yaptırıyorsun? Açıklayın. İşte konuma döneyim. Bu muhalif haberleri yaptığımız bu dönemde, bu dönemde kadın bir siyasetçi, kadın bir gazeteci, pardon siyasetçi, Rize'de tanınmış bir isim telefonla aradı. Görüşme yapılırken ben, bir başka gazeteci, bir başka gazeteci ve bu yeteneksiz sözde gazeteci de orada. Bu siyasetçi dedi ki, ya dedi bize de bilgiler geliyor. Aynen bu ifadeyi kullandı. O görüşmenin ses kaydı bir gazetecinin elinde var. Eğer ki dürüstlükten, doğru habercilikten de en çok bahseden gazetecidir. Dürüstlükten ve doğruluktan en çok bahseden gazetecidir. O zaman bu gazeteci, o gazeteci çıksın desin ki Şenol Öksüz yalan diyor. Aynen ses kaydında, ondaki ses kaydı iyi niyetliyiz ya, ses kaydı onda aynen şu ifadeyi kullanıyor kadın siyasetçi. Diyor ki bize de telefon geliyor, bize de bilgi geliyor. Osman Köseoğlu için diyorlar ki kadın futbol takımı vardır Rizespor'un o zaman. Bu olay pardon yaşandığında. Maçlarına gidip soyunma odalarına kadar girip uygun olmayan resimlerini çekiyor. Biz de bunu kullanalım mı? Diyor o kadın gazeteci.
O diyor da ben burada o kadın gazeteci, şey pardon kadın siyasetçiyi zan altında bırakmak istemiyorum. Çünkü ben de bir kişi yaşadım. Kendim ikimiz şahit olduğum durumlardan sonra bu kadın siyasetçinin bu söyleminde haklı olduğunu gördüm. İnandım. Gördüğüm var da ben şu telefonu görüyorum. Bu telefon. Sen bana ne anlatsanız bunu görüyorum. Ha bunun telefon olduğunu sana ispatlayamam. Umurumda değil ki. Vallahi umurumda değil ki. Ben doğru inandığım, bildiğim Allah katında vicdanen rahat uyuyabiliyorsam bitmiştir. Bitmiştir. Bu siyasetçi aynen bu ifadeyi kullandı. Olay da budur, konu da budur. Ama bu konunun muhatabı kendisi de çok iyi biliyor. Ben de oradaydım. Oradaki o görüşmenin ses kaydı elinde olan kişi bugün çünkü ona e, Yeşil ona dal atıyor. Dal atıyor ona. Son nokta işte paylaşım yapıyor. Paylaşım yapıyor. Kamuoyu bunu bilsin, bunu da bilsin. Bu konudaki son diyeceğim bu gerçekten bu yeteneksizlik için gereğinden fazla e, konuştuk. E, beni benimle ilgili bir eleştiri getiriyor. Beni engellemiş. Bana da insanlar fotoğraf atıyor. Diyor ki ya Şenol Bey şu arkadaş şöyle bir şey diyor. Hiç buna cevap vermedin. Cevap vermedin buna diyor. Ben diyorum görmedim ki bir şey. Ben engellemiş. İnsanları da etiketliyor. Gör. Algıya bak. Bak Şenol Öksüz'e ben diyelim ki şunu dedim. Bak cevap veremedi bana. E bir insanlar da haberdar diyor. Bakın ha diyor. Bak ben diyor. Ulan bu böyle sinsi, böyle çakal, bu kadar kurnaz, bu kadar kahpe bir adam. Bu kadar namussuz bir adam. Benimle ilgili eleştiri yapıyorsan ben orada olacağım. Bak ben burada ekrandan yapıyorum. Davet ettim seni ofise. Adresini ver, oraya da gel diyeyim sana. Oraya da geleyim. Evinin altına geleyim. Çay ocağında bul. Nereye istesen ben bu laflarımın arkasındayım. Seni orada eleştireyim. Aç senin sosyal medyandan e, canlı yayın. Orada eleştireyim seni. Ama ben bu saatten sonra seninle aynı şeye girmem. Herkes de, bu Rize'deki dokuz bin kişi varsa dokuz bin doksan dokuzundan aynı kareye girerim, seninle girmem. O kadar edepsiz bir adamsın sen. Ya sevgili Rizeliler ya. Bu nasıl bir insanlık, nasıl bir anlayış, bu nasıl bir ahlak, nasıl bir adamlık? Beni eleştiriyorsun gazeteci olarak, abin olarak, gazeteci abin olarak beni eleştiriyorsun. Gazeteci büyüğün olarak beni eleştiriyorsun. Gazeteci senden deneyimli bir adam olarak beni eleştiriyorsun. Saygı duyarım. Eleştiriyi çok seviyorum ya. Yeter ki yapsınlar. Ama birilerinin tetikçisi olarak değil, birilerinin maşası olarak değil, birilerinin uşağı olarak değil. Kendi bildiği, inandığı doğruyla. Vallahi sırtımda taşırım bunu. Eleştiriyorsun, beni engelliyorsun.
Cevap hakkımı beni atıyorsun cezaevine, diyorsun ki örnek veriyorum, bunu şöyle düşünün. Cezaevine diyorsun ki e, özgürlükler ülkesinde herkes özgürdür. Ulan edepsiz adam. Neyin özgürlüğünden bahsediyorsun? Sen benim özgürlüğümü kısıtlamışsın. Sana cevap hakkı vermemin, senin yaptığın sinsi planları görmemin önüne geçmişsin. Ama oradan da ben tarafsız gazeteciyim, ben bağımsız gazeteciyim, ben hak hukuk gazeteciyim. Ne bunların hepsi sensin ya. Edepsiz adam seni ya. Edepsiz adam seni. Ben engelliyorsun, cevap hakkımı engelliyorsun. Arkamda bana karalama kampanyası yürütüyorsun sosyal medya hesabından. İnsanlara da etiketliyorsun oraya. Bak ben bunları dedim. Şenol Öksüz bana cevap veremedi. Şenol Öksüz senin abi bana cevap verir. Şenol Öksüz senin o başkalarına iftira attığın insanların yanında cevap verir sana. Her yerde cevap verir sana. Evet arkadaşlar, bu konu e, burada yeter. Bu konu burada yeter. E, çünkü çok edepsizlik, çok adapsızlık yaptı. Gazeteciliğin bırakın, bu iş gazetecilikten çıktı zaten. Bu iş başka şeylere geldi. E, çünkü e, şey yapmak istemiyorum. E, bu kadar yeter. Ama bu konu ara ara gündemimiz olacak. Bunun arkasındaki onu tutup o ateş, buna ateş, bu ateş de olmasa bu ateş de olmaz. Ama bir yaktı, buna ateş, buna alevi verdi. Ondan sonra da maşa eline böyle şey yapıyor ya sahada. O eli kırana kadar bu olay devam edecek. O devletin vermiş olduğu silahı nasıl kullandığını, bana karşı nasıl kullanır, onun hesabını verene kadar bu her hafta devam edecek. Ama bu kadar yer veremem ona ya. Ama küçük küçük sizi rahatsız edeceğim sevgili izleyicilerimiz. Kusura bakmayın. Evet, bu Tarım İl Müdürlüğü ile ilgili konuyu söyleyeyim. Çok uzadı bu. Bu konuda şu notlarımı sevgili yönetmenim, şu notlarımı kaybetmeyelim. Bu notlarım e, dursun. İleriki yayınlarda bunlar bize çok lazım olacak bundan sonra. Bundan sonra bize çok lazım olacak. Şimdi bir sosyal medya, bir Twitter hesabı açılmıştı arkadaşlar. Bir Twitter hesabı açılmıştı. Twitter hesabından e, çok ciddi paylaşımlar vardı. Mesela e, bir seferinde şey paylaştı bu Twitter hesabı. Dedi ki işte Tarım İl Müdürlüğü'nde Cumhurbaşkanı'na ne kadar küfreden varsa Tarım İl Müdürlüğü'ndedir iddialarında bulundu bu Twitter hesabı. Ama bunlar hemen kapatıldı, örtüldü, sümenatı edildi. Hiç gündeme getirilmedi arkadaşlar. Ee, ben de devamlı diyorum. Tarım İl Müdürü çay tarımından başka tarımdan haberi olmayan e, prens diyorum ona ben. Toplantıların prensi. O geçtiğimiz günlerde e, bu arada sevgili Enes Tüfekçi nüfus müdürümüz e, bir tane oğlu varmış. Onun evlendirdiği oğluna bir ömür mutluluklar diliyorum. Sağlık, huzur diliyorum ona eşiyle. Düğününde Bu bizim için Rize'ye hiçbir faydası olmayan müdürü gördüm. Ee, oradan bakarken gördüm. Baktım ki arkasındaki ceketin boyu hala kısa. Noktayla virgül gibi. Biz geçtiğimiz hafta yayınlarda tavsiye etmiştik. Ceketin boyunu arkadan biraz uzat diye tavsiye etmiştik. Ama baktık ki ceketinin boyu hala e, kısa. O çizgi film, çizgi film pardon tiyatro, eski tiyatrocu noktayla virgül gibi. Ee, şimdi ben buradan kendisine o Twitter hesabından paylaşılan çok ciddi şeyler vardı. Kendisi çok iyi biliyor. Bu konularda bir açıklama, bir izah bekliyoruz kendisinden. Evet, parantez içerisinde bunu söyledik. Bu arada e, Ümit Hüseyin Sarı'dan hala bir cevap gelmedi bize. Aylar geçmesine rağmen, aylar geçmesine rağmen bir cevap gelmedi bize. Köprüyü kim yaptırdı diye. Ee, evet, e, buyurun yani, buyurun. Bakın şu anda çok sağlam bir dostumuz. Bakın arkadaşlar, bazı şeylerin kaynaklarını iddia ederim. Ama hukuk karşısında çok e, elzem durum görürsem orayla paylaşırım. O da o insanın bilgisini. Yoksa bilgi bir devlet için istihbarat neyse bir gazeteci, gazeteci için de bilgi kaynakları budur. Bunu korumak zorundayım. Ee, yani geliyor bazı şeyler. Ya. Geliyor ya, çok şey geliyor. Çok şey geliyor. Çok şey geliyor. Çok şey geliyor. Evet ama haftaya gündemimiz sanırım yoğun olacak. Çünkü e, Gastro Rize günleri var. Yakından takip edeceğim. Gastro Rize günleri var. Yakından takip edeceğim. Sonra biz bu hortlayan bir Fafatara, bir karınca dernekleri var. Onların da faaliyetleri var. Ne faaliyeti var onların? Notumu almıştım şurada. Hmm, Türkiye yüzyılında sivil toplum paylaşım, e, işte sivil toplum e, ne diyor burada? İşte fuar. Evet, bir fuarı, bir kermes, bir fuar yapılacak. on iki Ekim Perşembe günü. Sevgili Rizeliler, sevgili takipçilerim, bunlar bilgi paylaşmazlar. Kimse gelmesin diye. Çünkü bunların derdi bir faaliyet yapıp da insanlar gelsin katılsın değil. Bunlara ne kadar az katılım olsa o kadar mutlu oluyorlar. Ama tüm Rize'ye sesleniyorum. Allah aşkına bilen, bunu duyan diğer insanlara paylaşsın. Şenol Öksüz dedi demesin. Ben P R'ın peşinde değilim. Ben primin peşinde değilim. Ben P R ve prim konularını aşalı yıllar olmuş. Ama Rize kamuoyuyla yeni anlattık bunları, yeni anlaşıldı. Ben bunları aştım. Ben bunları geçmişim ya. Ben daha önemli noktalardayken buraya gelmişim. Ben Rize sevdasının peşindeyim. Ben Rize'nin peşindeyim. Diğer konuların peşinde değilim. Olsam ben İstanbul'dan buraya gelmezdim. Ama bana P R şu bu, prim, nam, makam değil. Ben küçük şeylerle mutlu olmasını bilen bir adamım. Gerçekten samimi söylüyorum. Çok küçük şeylerle çok büyük mutluluklar yaşayabilen bir adamım.
Yani bindiğim arabanın işte insanlar böyle biner ya, milyonluk arabalar gördüğümde hiç onları görmeyecek kadar kendi arabasıyla bile mutlu olabilen bir adamım. Rize'yi seviyorum. Böyle bir şey geldim, sevgime döndüm, özüme döndüm. Bunu bütün herkes böyle anlasın. Bunu ispatlayacağım size, söz. Bilenler de biliyor, ispatlamama da gerek yok da bazı isimlere diyorum. Bazı gariban, gönlü, yüreği temiz insanlara algı yapıyorlar ya. Ondan diyorum bunu. Şimdi diyorum insanlara, bilen bilmeyen herkes de bunu paylaşsın. on iki Ekim'de, on iki, on iki, evet on iki Ekim Perşembe günü saat on ikide, saat on ikide İsmail Kahraman Kültür Merkezi'nde bir fuar düzenlenecek. Devlet desteğiyle, devlet parasıyla yapılmış bir fuar düzenlenecek. Kaç kişinin haberi var? Hiç kimsenin haberi yok. Toplumun haberi var mı? Hayır yok. Milletin haberi var mı? Hayır yok. Devlet niye verdi bunu? Toplum yararına. Bak nedir? Türkiye yüzyılında sivil toplum, ee, şu şeyi açalım. Aa, benim şey burada açık değil mi ya? WhatsApp açık değil mi burada? Açalım. Neyse, çok önemli değil. Bu faaliyetin milletin haberi yok. Milletten habersiz yapılmıştır bu. Milletin haberi yok. Ee, ben bunu bizim bütün insanlarımıza paylaşıyorum ve diyorum ki sevgili Rizeliler, sevgili Rizeliler bunu paylaşın. Duyan, duymayan diğer insanlara paylaşın. on iki Ekim Perşembe günü saat on ikide İsmail Kahraman Mer- Kültür Merkezi'nde bir fuar var. Millet yararına, devlet destekli bir fuar var. Gidin görün bakalım ya. Bir gidelim ya. Ben de gideceğim arkadaşlar ya. Davetiye göndermişler bazı insanlara ama ben davetsiz misafirim. Söz, gideceğim. Gideceğim. Ee, on iki Ekim ne zamana denk geliyordu sevgili yönetmenim? Cuma gününe, Perşembe gününe mi denk geliyor? Perşembe gününe denk geliyor. Evet. Perşembe gününe, Perşembe günü sabah belediyenin e, Gastro Rize e, şeyi vardı. Demek ki tamam. Gideceğim. Davet, davet etmişler. Ben davetsiz misafirim. Halkımızda ben davet ediyorum. Ben de orada olacağım. Gelin bir gidelim bakalım ne yapmış bunlar, ne yapıyor bunlar ya? Ne yapıyor bunlar? Devlet bunlara destek verir, devlet bunlara para verir. Şunu yapın, bunu yapın. Ama e, bu arkadaşlar e, bir şeyler yapıyorlar. Milletin haberi yok, devletin, toplumun haberi yok. Milletin yararına, toplum yararına bir şey yapıyorsunuz. Sivil Toplum Destekleme e, Bakanlığı tarafından, Sivil Toplum bilmem ne Bakanlığı tarafından proje onaylanıyor. Bir şey yapılıyor. Sivil Toplum Bakanlığı toplumda millet. Milletin haberi yok. Sevgili Rizeliler, herkes herkese haber versin. on iki Ekim Perşembe günü saat on ikide İsmail Kahraman Kültür Merkezi'ne bizim adımıza, bizim paralarımızla bir şeyler yapılıyor. Bir faaliyet yapılıyor. Gidelim bir görelim bakalım bu arkadaşlar ne kadar Rizeli ki böyle bir faaliyet yapıyorlar. Böyle bir faaliyet yapıyorlar. Bu Fafatara dernekleri, bu Karınca dernekleri, bu Kanaviça dernekleri hep bu tür projelerin altına çıkıyorlar. Gidelim bir bakalım ya. Ne yapıyor bunlar, ne ediyor bunlar ya? Gerçekten belki bizim için iyi bir şey yapıyorlar ya.
Bir gidelim. Ben gideceğim. Bütün halkımızı da duyan duymayan herkese haber versin. Bekliyorum. Fakat bakın bana fatura sorana inanın ki canımı çok sıkar. Çok farklı konuşurum. Ben gazeteciyim. İnandığım kaynaklar vardır. Güvendiğim kaynaklar vardır. Bir trafiğim vardır benim. Orada bunu görürüm. Bir kurumda bir amir. Bir kurumda bir amir. Örnek veriyorum. Ya buna örnek veriyorum. Lütfen yani bunu bir yerle ilişkilendirmeyin. Bunu bir yerle ilişkilendirmeyin. Veya bir kurumda bir memur, bir çaycı bile olabilir bu. Bir temizlikçi bile olabilir. Önemli değil. Bu belgeyi görürüm. Görürüm ama ben bu belgeyi zaten ondan istemem. Ne zaman Mayıs ayı gelir çay kesmek gerekirse o zaman istemem durumum belki olabilir. Yoksa istemem. Ben gördüm, ikna oldum mu? Ben gazeteciyim. Gündeme getiririm. Ortaya atarım. Kamuoyuyla paylaşırım. Baba benim bu dediğimin doğruluğunu, eğriliğini sorgulayacak olan devlettir. Konunun muhataplarıdır. Ama e, çıkar beni yalanlarsa bu sefer farklı olur. Gelir Mayıs ayı, keseriz çayı. İddia odur ki, çok sağlam iddiadır ama iddia ederken. Bu Fafatara Derneği, bu Karınca Derneği, bu Fafatara, bu Karınca Derneği çok güvendiğim bir detay, boş verin neyse. Bu Fafatara, bu Karınca Derneği, bunlar bir makine alıyorlar. yüz kırk beş bin T L fatura ediyorlar devlete. Devlet yüz kırk beş bin T L'yi ödüyor. Ama esasında makinenin değeri doksan beş bin T L. Geri kalan elli bin T L elden iade ediliyor. Bununla ilgili soruşturma açılıyor. Ama aynı Fafatara Derneği'ne devlet destekli proje veriliyor. Ne oluyor? Ya gerçekten ne oluyor? Hadi bunların hepsini bırakın. Gözümle gördüğüm, bildiğim bazı şeyler var. Bir iş adamının iş yeri kurşunlanacak, örtbas edilecek bu şehirde ya. Bura Rize. Ben devamlı söylüyorum. Rize Atatürk ve Cumhuriyet Caddesi'ne oluşan küçük bir yerdir. Hep arkadaşız, hep dostuz. Aramızda yanlış insanlar ya düzelecek ya da aramızda bulunmayacaklar. Bugün Rize'yi bilen biliyor, hepimiz Rize'yi biliyoruz ya, Rizeliyiz ya. Hepimiz Rizeliyiz ya. Bir kişinin bir kişinin e, arkadaşına dokunun, bir yakınınızdır. Rize küçük yer. Onun için gerçekten bazı şeyler dikkat etsin. Milletimize dikkat etsin. Yanlış yapan bir usulsüzlük, bir iddiası olan bir kişiye e, akabinde devlet destekli yine bir başka proje veriliyor. Bunlar sorgulanacak, bunlar araştırılacak, bunlar sonuna kadar kovalanacak. Gerçekten bu akşam konu çok uzun oldu, çok vaktinizi aldım, çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize gönülden şükranlarımı sunuyorum. Eksik kalan bir yer varsa bunu haftaya tamamlayacağız. Artık eksik bir yerde bırakmayacağız. Allah'a emanet olun.